Merhabalar. Renault markasının binek araç Temmuz iki bin yirmi dört fiyat listesi kapsamında yedi modeline ait versiyon bazlı satış fiyatları bu videomuzda yer almaktadır. Fiyatlar markanın resmi internet sitesinden alınmış olup bayilere göre değişiklik gösterebilir. Model bazlı fiyatlara bakalım. Clio üç versiyonu vardır. Equilibre bir nokta sıfır S C E, altmış beş beygir gücü, benzin, beş ileri manuel. dokuz yüz kırk iki bin T L. bir nokta sıfır T C E, doksan beygir gücü, benzin, altı ileri manuel. dokuz yüz yetmiş üç bin T L. bir nokta sıfır T C E Eco, yüz beygir gücü, benzin ve L P G, altı ileri manuel. bir milyon yirmi dört bin T L. bir nokta sıfır T C E, doksan beygir gücü, benzin, X-Tronic. bir milyon yetmiş beş bin T L. Evolution. bir nokta sıfır T C E, doksan beygir gücü, benzin, X-Tronic. bir milyon yüz bir bin T L. Tekno Esprit Alpine. bir nokta sıfır T C E, doksan beygir gücü, benzin, X-Tronic. bir milyon iki yüz yirmi dokuz bin T L. bir nokta altı, E-Tech Full Hybrid, yüz kırk beş beygir gücü, benzin, Smart Multimode. bir milyon dört yüz doksan beş bin dokuz yüz T L. Taliant. Bir versiyonu vardır. Joy. bir nokta sıfır T C E, doksan beygir gücü, benzin, X-Tronic. dokuz yüz altmış beş bin T L. Megane Sedan. dört versiyonu vardır. Joy. bir nokta üç T C E, yüz kırk beygir gücü, benzin, altı ileri manuel. bir milyon yüz seksen iki bin T L. bir nokta üç T C E, yüz kırk beygir gücü, benzin, yedi ileri otomatik E D C. bir milyon iki yüz seksen altı bin dokuz yüz T L. Joy Comfort. bir nokta üç T C E, yüz kırk beygir gücü, benzin, yedi ileri otomatik E D C. bir milyon üç yüz on bir bin dokuz yüz T L. Touch. bir nokta üç T C E, yüz kırk beygir gücü, benzin, yedi ileri otomatik E D C. bir milyon dört yüz yirmi dört bin T L. bir nokta beş Blue D C I, yüz on beş beygir gücü, dizel, yedi ileri otomatik E D C. bir milyon altı yüz on sekiz bin dokuz yüz T L. Icon. bir nokta üç T C E, yüz kırk beygir gücü, benzin, yedi ileri otomatik E D C.
bir milyon dört yüz doksan beş bin dokuz yüz T L. bir nokta beş Blue D C I, yüz on beş beygir gücü, dizel, yedi ileri otomatik E D C. bir milyon altı yüz kırk dokuz bin T L. Megane E-Tech. İki versiyonu vardır. Tekno. Elektrikli, yüz altmış kilowatt, iki yüz yirmi beygir gücü, otomatik. bir milyon altı yüz otuz dört bin T L. Iconic. Elektrikli, yüz altmış kilowatt, iki yüz yirmi beygir gücü, otomatik. bir milyon yedi yüz altmış dört bin T L. Captur. İki versiyonu vardır. Touch Plus. bir nokta üç mild hibrit, yüz kırk beygir gücü, benzin, yedi ileri otomatik E D C. bir milyon dört yüz on beş bin dokuz yüz T L. Icon. bir nokta üç mild hibrit, yüz kırk beygir gücü, benzin, yedi ileri otomatik E D C. bir milyon beş yüz elli bin T L. Austral. İki versiyonu vardır. Tekno. bir nokta üç mild hibrit, yüz altmış beygir gücü, benzin, otomatik. bir milyon altı yüz beş bin T L. Tekno Esprit Alpine. bir nokta üç mild hibrit, yüz altmış beygir gücü, benzin, otomatik. bir milyon sekiz yüz kırk dört bin T L. bir nokta iki, E-Tech Full Hybrid, iki yüz beygir gücü, benzin, otomatik. iki milyon yüz yirmi altı bin T L. Koleos. Bir versiyonu vardır. Icon. bir nokta üç T C E, yüz altmış beygir gücü, benzin, yedi ileri otomatik E D C. iki milyon otuz üç bin dokuz yüz T L.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.